Şu olay Türkiye, bu arada göstereyim. Finlandiya Başbakanı kendisi Sana Marin. Aylık 300 euro kahvaltı masrafı vergi mükelleflerini ödettiği için polis soruşturması açıldı. Yani diyorlar ki sen 300, 315 euro bu arada. Kahvaltını nasıl halka ödetirsin? Nasıl halkın cebinden bu parayı ödetirsin? Kendisi 35 yaşında falan bu arada, yanlış hatırlamıyorsam eğer. 30'lu yaşlarında. Keşke benim de böyle başbakanım olsa. <laughs> Annesine ağlayan çocuklar olur ya böyle pazarda. Ben de bundan istiyorum, anne bana bundan ya falan. Şu an o birazdan ona dönüşeceğim abi. Keşke benim de böyle başbakanım olsa. Bundan istiyorum. Bundan. Anne. Başbakan lan. Ben istemiyorum, o yaşlı ya, o kel. O kel. Ben bundan istiyorum. Bu para harcamıyor. Finlandiya bizi kıskanıyor amına koyayım. Sen kıskan ulan. <clears throat> Ne gülüyorsunuz, ne oldu? Bir şey diyeyim mi? O keli derken random söyledim. Hani yaşlı birisi geldi gözümün önüne. O yüzden o kel dedim. Ama herkes bir şey anlıyor yani. Ülkede artık konuşmadan haberleşmeyi öğrendik. Hani bir şey demiyorum ama bir şey anlaşılıyor. <laughs> Çok iyi ya. Soylu'nun Sedat Peker'in iddialarının ardından Peker'e koruma verilmesine işaret ettiği EGM yardımcısı Mustafa Çalışkan, ki yanlış hatırlamıyorsam Sedat Peker'in videolarında da geçiyordu ismi. Benim gibi bir insanı açığa kim alacak? Nasıl alacak? Görelim bakalım dedi. Çalışkan Soylu'nun açıklamalarından toplumun rahatsız olduğunu savundu. Sonra bir açıklama daha yaptı bu arada. Açığa alınacağını sanmıyorum da. Sonra bir açıklama daha yaptı. Ben bunları off record söylemiştim. Basına yayılacağını bilmiyordum dedi. Öyle. Öyle. AK Partili Ahmet Hamdi Çamlı'dan Soylu'ya yönelik toplum açıklamalarından rahatsız diyen EGM yardımcısı Mustafa Çalışkan'a destek geldi. Gelmiş reis. Emperyalist bir darbe girişimi olduğu açık olan 15 Temmuz ihaneti akşam ilk saatlerden itibaren meydanlarda olduğuna şahidim. O geceye ait birkaç resmi olsa da albüm çıkar mı bilmem demiş. Ya niye her şey FETÖ üzerinden yürüyor bu ülkede? Vallahi şaşırıyor insan ya. FETÖ biraz daha FETÖ, FETÖ daha da FETÖ. Sikim FETÖ'yü lan. Astatin Fox. <laughs> Bekledi bekledi. 4 saatin altına inmesin süre diye 24 abonelik hediye. <laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim Aslı'cığım. Baş tacısın, çok sağ ol. <clears throat> Bu arada Hype Train, Sub Hype Train mi dedim lan bunun ismi? Hype Train başlamış. Abone olarak sizler de hem dünyanın en iyi modlarını kullanabilir, hem yayın süresini uzatabilir, hem de aramıza katılabilir, bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ünlem Purple Day yazarak da yayınla alakalı bilgi alabilirsiniz. Teşekkürler. İstifitex 100 bit göndermiş. Yazık demiş. Konuştuk abi bunu. Canlı Game iyi yayınlar. Umarım hedefine ulaşırsın demiş. Bakalım hayırlısı abi. Allah ne verirse. Matt King bro, tek sorun baştaki değil ki. Şu anda başa gelmenin yolu millete para yedirmekte. İnsanların Ecim 5 kişi abone hediye etmiş. Eyvallah abi. İnsanların ahlakı bozulmuş bu konuda. Herkes başkanın başa geldik ya hadi bize de memurluk ver diye başkana saldırıyor. Sorun daha derin yani demiş. Kesinlikle katılıyorum ama bunu çözecek olan işte asıl yönetime gelen insan ve kitleler değil mi? Mert 5 kişi abone hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Yani bu net bir şekilde kesildiğinde ve artık bunun normal olduğu insanlara öğretildiğinde tamamen bunun bitirilmesi tabii ki zor. Ama en azından azaltılmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Yoksa dediğin de doğru yani. Maalesef insan parti falan pek fark etmiyor bu konuda. Bugün dünya konuşamama günü. Polyester belgesellere geçmeden bak. Aa ben Discord'a bakacaktım, dur. Abi bize bir şey yapılmış, müzik yapılmış. Hem bu GTA RP mevzusunda kullanmak için hem de ben bunu muhtemelen yayında şey yapmak için de yayın açmak için falan da kullanırım. Bir dinleyelim bakalım. <laughs>
Better watch yourself in this your time. Sissy out here, it will blow your mind. Crime I increase and it not decline. Which crime me attack, and the gun crime. Waste them from true work hard for fight. The youth them tired living on the bread line. Them no need no excuse for rob your blind. All a weapon it a draw the crosses and try. You know much youth dead in the millennium. Man a town them drum and them no get knocked down.
Kıstı mı sesi?
A gang warfare, make them life done. She a ball father, go and go under one murder, the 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 murder.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer arabam olursa bunu dinleyerek yanlayacağım. Teşekkür ederim.
Murder the boy.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Burası. <clears throat> Yanlama şarkısı atıldı. Eline sağlık bu arada Buğra. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. <clears throat> Bunu TikTok'ta da kullanırlar. Bunlara baktım baktım baktım. Bir dakika. Steam hepsi yenilendi. Hı. Sayın Bixi, şu olaya bakar mısınız? Hemen bakalım. Ekin bir YouTube linki atmış. Video kullanılamıyor diyor abi. Buna baktık, buna baktık. Sedat Peker parodisi yapılmış diyor. Hiç umurumda değil açıkçası. Teşekkür ederim desteğin için. Vallahi. <clears throat> Hadise, of kör oldum. Bunu hop hadi. Hadisenin kıyafeti sebebiyle Eurovision'a bir daha kadın yarışmacı gönderilmemesi kararı ortalığı karıştırdı. Birisi eyvallah 100 bit için. Teşekkür ederim. Bir dakika, şu nasıl, bunun sebebi bu muymuş? 1975'ten beri uzun yıllar bir başarı elde edilmese de Eurovision Türkiye'de hep heyecanla beklenen ve izlenen bir yarışma oldu. Evet. Politik mi değil mi? Hangi ülke hangisine kaç puan verecek? Azerbaycan bu arada. Kalp. Eurovision'a kim katılacak soruları hep bir merak unsuru ve heyecan konusu oldu bizler için. Önemli başarılar elde etmeyi üst sıralarda Türkiye'yi görme cartçurt falan filan. Geçtiğimiz günlerde yapılan Eurovision 2021'in ardından bugün Atabenli'nin attığı bir tweet ortalığı fena karıştırdı. Ali Eyüboğlu. TRT Genel Müdürü kendisi sanırım. Bakayım. Evet. TRT Genel Müdürü'nün dediğine göre... Ha yok. Okey. TRT Genel Müdürü'nün dediğine göre Hadise'nin giydiği kıyafet nedeniyle TRT ile iktidar arasında o dönem büyük sıkıntılar yaşandı ve bir daha Eurovision'a kadın şarkıcı gönderilmeme kararı. Alet edevat yasak demedik mi lan? İcat yapanı yakarım. Akıllı olun, hizmet edin. Geçmişe dönüp bakıldığında 2019 yılında Hadise'nin ardından 2010 yılında Manga, 11'de Yüksek Sadakat, 12'de de Can Bonomo'nun katıldığını hatırlıyoruz. 21. yüzyılda hala kadın bedeni ve kıyafetlerinin bu tarz düşünceler konu olduğunu cart curt vesaire falan filan. Yani işin garibi ne biliyor musun? Maalesef şaşıramadım. Tekerlek yok demedik mi lan?